Çalçene Gündem'e tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok sıcak, çok konuşulan bir gündem maddesiyle karşınızdayız. Futbol dünyası kaynıyor resmen. Gündemimizde de Nijeryalı yıldız gol makinesi Victor Osimhen.
Evet, son günlerde en çok konuşulan isimlerden biri.
Görünen o ki sarı kırmızılılar bu transfer için bayağı ciddi adımlar atıyor. En azından söylentiler bu yönde.
Evet, ortada çok ilginç bir durum var. Yani Osimhen gibi bir oyuncu için zaten Avrupa'nın devleri sırada bekler.
Tabii tabii.
Ama işin içine bir de Suudi Arabistan'dan gelen hani böyle akıl sır ermez bir teklif girmiş.
İnanılmaz rakamlar konuşuluyor.
Aynen. Fakat tüm bunlara rağmen duyduklarımız doğruysa oyuncu tercihini çok ama çok farklı bir yöne, yani İstanbul'a çevirmiş gibi duruyor.
Bu da işte durumu daha da merak uyandırıcı kılıyor. Nedir bu işin aslı astarı? Biraz daha detaylara girelim mi?
Girelim tabii. Önce şu Suudi teklifinden başlayalım istersen. Rakamlar gerçekten dudak uçuklatıcı cinsten.
Öyle diyorlar, Al Hilal Kulübü sanırım.
Evet, Al Hilal, söylenenlere göre 4 yıllık bir sözleşme için toplamda, yani brüt değil net, 160 milyon euro gibi bir maaş teklif etmişler Osimhen'e.
160 milyon 4 yıl için. Vay canına.
İnanılmaz bir para ama işte İtalyan basınından gelen oldukça sağlam haberlere göre Osimhen bu teklifi reddetmiş, kibarca geri çevirmiş.
160 milyon euroyu reddetmek bu devirde pek duyduğumuz bir şey değil. Yani sadece para değil, başka şeyler de var demek ki oyuncu için.
Kesinlikle. Demek ki kariyer planlaması, sportif hedefler, belki de oynayacağı ligin kalitesi falan da ağır basmış.
Peki neden reddetti ve Galatasaray tercihinin kaynağı ne? Bir İtalyan gazetesi durumu çok güzel özetlemiş galiba.
Evet, o ifade çok konuşuldu. Şöyle diyorlar, biraz da şiirsel bir dille. Victor düşündü, Al Hilal'i reddetti, Nijerya'ya tatile gitti.
Hı.
Biraz daha düşündü ve sonunda Galatasaray'a evet dedi. Yani bu oyuncunun belki de paranın ötesinde prensipleri olduğunu, kariyer hedefleri olduğunu gösteriyor olabilir.
Belki de Şampiyonlar Ligi'nde düzenli oynamak istiyor, Avrupa sahnesinde kalmak istiyor.
Çok muhtemel. Suudi Arabistan Ligi tabii ki gelişiyor ama Avrupa futbolunun merkezi hala başka bir yer.
Anlıyorum. Peki Galatasaray bu eveti nasıl almış olabilir? Sarı Kırmızılıların masaya koyduğu teklif neydi? Yani 160 milyonluk teklifi reddeden bir oyuncuyu nasıl ikna ettiler?
Elbette Galatasaray'ın teklifi o Suudi rakamlarıyla kıyaslanamaz bile, yani arada uçurum var.
Tabii ki.
Konuşulanlara göre Galatasaray yönetimi Osimhen'e yıllık net 16 milyon euro civarında bir maaş teklif etmiş.
16 milyon euro.
Diğeri 4 yıl 160'tı, yani yıllık 40 milyon euroydu.
Aynen öyle. Aradaki fark çok büyük. Ama işte kritik nokta şu. Oyuncunun tatildeyken bu teklifi prensipte kabul ettiği söyleniyor.
İlginç. Demek ki Galatasaray projesi, belki Okan Buruk faktörü, Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olma hedefi, İstanbul'un çekiciliği.
Ya da kulübün tarihi, taraftar potansiyeli birçok etken olabilir. Belki de Galatasaray'ı Avrupa devlerine yeniden sıçramak için bir basamak olarak görüyor. Bu da bir ihtimal.
Oyuncu tarafında bir istek var gibi duruyor yani. Ama tabii transferin bitmesi için bu yeterli değil. Karşıda bir de Napoli gerçeği var. Ve başkanları Aurelio De Laurentiis.
Ah evet, De Laurentiis, transfer piyasasının en dişli, en pazarlıkçı başkanlarından biri olarak bilinir.
Öyle diyorlar, kolay kolay oyuncu bırakmaz.
Kesinlikle. Ve Osimhen'in sözleşmesinde çok net bir madde var. 75 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli.
Yani bir kulüp bu parayı bastırırsa Napoli ile pazarlığa bile oturmadan oyuncuyu alabilir teoride.
Aynen öyle. Ve De Laurentiis'in de bu bedelin, yani 75 milyon euronun tamamının kuruşu kuruşuna ödenmesini istediği belirtiliyor. İşte transferin önündeki en büyük engel de bu şu anda.
75 milyon euro bu Galatasaray bütçesi içinde, hatta birçok Avrupa kulübü içinde gerçekten çok çok ciddi bir rakam. Ama bu maddeyle ilgili çok kritik bir detay daha var, değil mi? Bir tarih meselesi.
Evet, işte burası belki de işin en can alıcı noktası. Bu 75 milyon euroluk serbest kalma maddesi öyle sonsuza kadar geçerli değil.
Ne zaman bitiyor?
15 Temmuz'da sona eriyor. Yani çok az bir zaman kaldı aslında.
Yani 15 Temmuz'a kadar bir kulüp çıkıp 75 milyonu verirse Napoli'nin yapacak bir şeyi yok.
Tam olarak öyle. Pazarlık gücü tamamen o kulüpte olur. Ama 15 Temmuz geçtikten sonra o madde kalkıyor.
O zaman ne oluyor?
O zaman top tamamen De Laurentiis'e göçüyor. Yani isterse 100 milyon ister, isterse 150 milyon. Ya da tam tersi, eğer oyuncuyu gerçekten satmak istiyorsa ve başka ciddi teklifler yoksa belki 75'in altına bile inebilir pazarlıkla. Ama De Laurentiis'i tanıyorsak,
Pek altı inecek gibi durmuyor. Yani zaman daraldıkça tansiyon artacak. Galatasaray'ın işi zor ama imkansız değil belki de.
kesinlikle. Bu 15 Temmuz tarihi transferin kaderini belirleyecek anahtar tarih gibi duruyor. Önümüzdeki birkaç gün çok hareketli geçebilir bu cephede.
Bakalım bu transfer destanı nasıl sonuçlanacak? Galatasaray bu dev hamleyi yapabilecek mi? Yoksa De Laurentiis yine bildiğini mi okuyacak? Bekleyip göreceğiz.
Gelişmeleri çok yakından izlemek lazım. Her an her şey olabilir.
Konuyla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Bugünlük bizden bu kadar. Yarın saat 14.45'te tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.